Bu gürültüde beni duyuyor musunuz? Hiç zannetmiyorum. İkinci haftadan merhaba. Cadılar Bayramı haftası. Günaydın, günaydın. Bugün 29 Ekim ve o yüzden tatil. <laughs> Hayır ama benim için sadece 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı olmasından fazlası da var. Çünkü bugün ablamın doğum günü. Ona küçük bir sürpriz yolladık. Şöyle bir şey. <laughs> Biz şimdi yemek yapmak için sonunda günlerdir yemek yapacağım, yemek yapacağım diyorum. Bir şeyler almaya gidiyoruz. Bezelye ve çubuk makarna ikilisi yapılacak. Her şeyim var ama salçam ve soğanım yok. Burada bir Türk marketi var. Oradan gidip salça almanın daha mantıklı olacağını <laughs> düşündüm. Yemek yapacağım. Bu neden benim için önemli? Çünkü ben hiç yemek yapan biri değilim. Salça. Geçerken size High Street'in pazarını çekeyim. Bildiğin pazar yani. <laughs> Londra'dayız dedik. Rahat rahat çekeriz ışıkta. Güneş, güneş getirdim Londra'ya. Bence kasadaki kız hissetti benim Türk olduğumu. Öyle hissediyorum. Şey oluyor ya, yurt dışında Türk'le karşılaştığın an direkt Türk olduğumu belli etmemem lazım gibi bir his geliyor. Bilmiyorum size öyle mi oluyor yoksa böyle direkt Türk'le görünce aa deyip <laughs> bağrınıza mı basıyorsunuz? Vlogumuzun yemek bölümüne hoş geldiniz. Televizyon kanalındaymış gibi hissediyorum kendimi. Bugün ne yemek yapacağız? Yemek yapmakta pek iyi değilim. Pek tecrübeli de değilim. O yüzden bezelye ama çok da zor bir yemek değil. Ama şunu iyi biliyorum. Ön hazırlığımı iyi yapmam lazım. Yoksa ondan sonra hangisini yapacaktım kafasında oluyorum. Evet. Malzemelerimi koyuyorum. 265 gram. Burada 1 kiloya göre anlatıyor yani. Yani 4'te 1 aslında. Bunlar bile biraz fazla. Ama neyse, hepsini kullanalım. Bir şeyleri yarım bırakmayı istemiyorum. Yarım patates, yarım soğan falan. Buraya gelmeden önce işte yumurta <laughs> almıştım. Şey hesabını yapıyorum. Uzun süre işte ben de yokum evde, ablam da yok evde. Bir ay falan kimse yok evde. Kalan şeylere ne olacak yemeklere? O yüzden kendime yumurta alırken onu hesapladım. Her gün bir tane yumurta yersem evde hiç yumurta kalmaz. Ama bir tane kaldı çünkü son gün çok fazla işim olduğu için yumurta yapamadım. Evet, dertlerim bunlar. Şeyi fark ettim video çekerken. Böyle Instagram için bir şeyler çekmek çok daha zor bence. Kamera karşısına geçip konuşmaya alıştığım için sanırım. Ama Instagram'da biraz daha işte şey bir hissiyat var. İşte en iyi halim gözükeyim, işte 30 kere çekeyim fotoğrafı, çektiğim fotoğraflar estetik olsun, birilerini memnun etmeye, kendimi beğendirmeye çalıştığımı hissediyorum. Yorucu geliyor yani Instagram. Ama sanırım bunu daha çok seviyorum şu an. Vlog çekip muhabbet etmeyi. Video editlemeyi de seviyorum çünkü sanırım. Ablam hep böyle çok yemek yaparken elime yakışmadığını söyler.
Ters tuttuğum için bir şeyleri. Ben solak olduğum için <laughs> olduğunu düşünüyorum. Bence evlerimiz, özellikle de mutfağımız solak insanları düşünülerek tasarlanmamış. Ama şu ana kadar güzel bir deneyim oluyor ve garip bir şekilde kolay alıştığımı düşünüyorum. Belki ilk defa gelmediğim bir yer olduğu içindir. Evet, dilini kolay konuşuyorum ama biraz kendimi tam istediğim gibi anlatamadığımı hissediyorum. Çünkü kursta, entelektüel de demeyeceğim ama bu tarz böyle sanatsal konularda hiç kimseyle oturup İngilizce acaba bu işte oyunculuk çalışması <laughs> sana nasıl hissettirdi diye konuşmadığım için kendimi anlatmakta biraz zorlanıyorum. Patateslerimiz tamam, bunu suda bekleteceğim ama. Fazla güveniyorum şu an kendime sanırım bu konuda. Yes. <laughs> Ağlayayım mı şimdi? Biraz gözlerim yanmaya başladı. Batan güllerde de. Yani bu bir spoiler değil, ağlıyor olduğumuz. <laughs> Bu videolarda beni en çok heyecanlandıran şey ne biliyor musunuz? Şu an ne kadar bunu kaotik yapsam ve aslında annemle ablamın izlemesini istemesem de şu an. Şey düşündüm, vlog çekmeye karar verdiğimde. Sonunda annemle ablamın da, hatta anneannemin bile izleyip keyif alacağı bir şey. Güzel. Özellikle anneannemin izleyip anlayabileceği <laughs> bir şey olduğu için mutluyum. Merak ediyor yani kadın. Süzgeci bulamıyorum. Süzgeç. Buradaymış, iyi bakmamışım. Ben havuçlar doğranmıştır zannediyordum, değilmiş. Böyle baby carrot. Küçük bebek. Ön hazırlık aşamasını yaptık. Şimdi pişirme vakti. Soğanımızı kavuracağız şimdi. Birazcık salça ekleyeceğim şimdi. Türk salçam. No. Soğanlarım. Yes. Yes, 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 yes. Okey, sıra bezelyeleri, havuçları, patatesleri eklemede. 40 dakika pişecek. Siz nasılsınız? Nasıl gidiyor yayınsızlık? <laughs> Disco Elysium'u da tam sonunda bıraktığımız için merak ediyorum ama diyeceğim ve bekleyeceğiz. Oo, çok korkuyorum, güzel olacak mı acaba? Geçiş vakti. Parmağımı şıklatacağım ve mükemmel bezelye yemeğimi göreceksiniz. Patatesi biraz bol oldu tabii ki tahmin ettiğim gibi ama ben patates severim, o yüzden hiç hiç problem yok. Şimdi metnimi okuyup, çünkü bir monolog seçmem gerekiyor dersim için, yemeğimi yiyeceğim. Bir sonraki günde görüşürüz. İkinci hafta. Durmuyoruz. Arttırıyoruz. Couch to 5K. Fazla güneşli olması Londra'nın sorunu şu an. 5 kilometre boyunca koşmaya hazırlanmak. İlk haftayı bitirdim. Haftada 3 koşuyorsun. İkinci haftadayız. Artık terlemeye başladım. Bunu burada yapmak daha kolay. Neden biliyor musunuz? Çünkü İstanbul'un tepelerinde koşmak zorunda değilsiniz. Dümdüz yolda koşuyorum yani. O yüzden Şeyimi, kuvvetimi ve hızımı, tempomu tutmam daha kolay oluyor. Bugün iki önemli şey var. Cadılar Bayramı ve Batan Güller'in ilk bölümü geliyor. Ben aşırı heyecanlıyım.
Cornflour?
Bunu çekmem lazımdı. Arkana düşüyor hep. <laughs> Evet, oldu şu an. Harika. Sıra bende. Al. Benim de kostümüm belli olsun. Ben bir şey yapmayacağım onu. <laughs> Erken geldiğim için size binaları göstereyim dedim. Bu stüdyo binası, asıl bina değil. Bugün asıl binada dersim var. Cumartesi bugün. Telefonu da çok çıkarmaya korkuyorum birazcık. Çünkü bizim gruptan bir kız kaptırmış telefonu geçen bu yolda. O yüzden kısaca ana binayı da göstereceğim ve sonra derse gideceğim. Görüşürüz. Hello. Hazır kimse yokken. <laughs> Tabii ki de herkesin aldığı o kitap. Ama çok merak ediyordum, almak istiyordum zaten. Sonunda aldım. Birkaç ayraç da aldım arkadaşlarıma. Kendimi tutamadım. Bak, bu benimki. Öğle arasındayız, cumartesi. Henüz kimse gelmediği için rahatça video çekebildim. Dersten sonra da sanırım oturup bir şeyler içeceğiz. Arkadaş ediniyorum. Bir vlogumda yer almak ister misin? Anlat, burası ne?
Merhaba. Burası Word on the Water diye bir bookshop. Regent's kanalın üzerindeyiz şu anda. Böyle çok tatlı.
Şuradan gösterelim. Şu an <laughs> suyun üstündeyiz.
Evet. Su. Orası su. Evet, ve çok tatlı burası.
<laughs> Evet. Ben bu bilekliklere çok düşüyorum ya.
Gözleme de var.
Gözleme menü. <laughs>
Station is Walthamstow Central, where this train terminates. All change, please. Change for.